Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün on sekiz Kasım Salı günü. Açtım fincanınızı kovalar. Şöyle görün. Ne kadar şanslı olduğunuzu göreceksiniz. Günden güne mutluluğunuz artacak sizin. Duymamazlığa gelen birileri var sizin söylediklerinizi. Ya iş yerinde ya hanenizde ya da hane dışında da olabilir. Kulaklarını kapatmış. Heyecanlı bir şeyler yaşa- yaşayacaksınız. Hayatınıza bir renk gelecek. En iyisini, en güzelini yaşayacaksınız. İnadından bıktığınız kişiler var etrafınızda. Bıkmışsınız artık inadından. Şu an cepten yiye yiye de bıkmışsınız. Ya alacaklarınız gelmiyor, ya iş olmuyor, cepten yiyorsunuz. Bir tıkanıklık var. Sanki başınıza bir talih kuşu konuyor gibi. Kafanızın üstünde büyük bir güvercin olmuş. Çok birilerini önemsediğiniz için birazcık mutsuzluk oluyor sizde. Önemsiyorsunuz. Ondan dolayı bazı şeyler böyle oluyor. Yeni sayfalar açacaksınız. Birinin yaptığı şeyler çok batıyor bu ara size. Yanlış hareketler mi yapıyor, yanlış şeyler mi söylüyor, sorumluluklarını mı almıyor? Ama size bir şeyler batıyor. Sizin paralarınızı başka bir yerlerde harcıyorlar. Demek ki müsaade ediyorsunuz. Uzaktan bir telefon gelecek, kabul ediyor musunuz diye bir satış için. on beş güne kadar. Kış ortasında bir taşınmanız var. Ev almayacak olsanız kiraya çıkacaksınız ama ev alma durumunuz yüksek. O yüzden apar topar taşınmak istemiyorsunuz.
Bir haftanın içinde çok sevineceksiniz. Neye sevinecekseniz. Çok aşırı bir sevinciniz artacak sizin. Yapma dediğiniz şeyleri yapıyor karşınızdaki kişi. Sizin sinirlerinizi attırıyor. Mutluluk gözyaşlarınız olacak. Bir boşandınız mı, ne yaptınız? Bir boşluğa düşmüşsünüz. Halbuki hayatınızın hiçbir köşesinde size destek olmayan bir kişiden zaten ayrılmışsınız. Hiçbir sorumluluğunu yerine getirmeyen veya e, size uymayan hareketler yaptığı için şimdi ayrıldıktan sonra bir boşluğa düşmüşsünüz ama toparlayacaksınız. Bu dönem geçici olacak sizin için. Sosyalleşmeye bakacaksınız. Sahiplenme duygusu çok fazla olan kişilerle aynı yolda yürüyeceksiniz. Eşya almaya gidiyorsunuz. Siz eşyaları yenileyeceksiniz. Soğuk soğuk davranmış biriyle karşılaşmışsınız ama ne olduğunu da anlayamamışsınız. Soğuk soğuk böyle davranmış size. Sizin bir yerde karşılaşmanız aşkı alevlendirecek tekrardan. Dönemeyişinin sebebi siz hayatınızda bir kişi var. Bunu bildiği için dönmüyor. Sizi biriyle gördüler. O yüzden olabilir. Mesajınız, telefonunuz gelmiyor. Ha burada ama size gelecek e, başka birilerine burada gelecek telefonlar var. Daha kısa bir dönemde ayrılış olmuş. Daha üç beş gün olmuş ama telefon görüşmeniz olacak. Hepinizin hayatı aynı değil. Burada size bir gelecek kısa bir dönem ayrılığı var.
Sıkmışlar. Boğmuşlar sizi. Baya baya sıkılmışsınız, boğulmuşsunuz. Bir şeylerinizi kurtaracaksınız siz. Malınızı mı, mülkünüzü mü, paranızı mı? Bir şeylerinizi kurtaracaksınız. Tam başardım derken tekrardan yıkılıyorsunuz. Tam başardım derken tekrardan yıkılıyorsunuz. Ama bu sefer yıkılmayacaksınız. Hesap vermeden bir yerlere gitmek istiyorsunuz artık. Bayağı bir daraltmış karşınızdaki kişi sizi. Siz kendi evinizi biriniz kendi ellerinizle yapacaksınız. <clears throat> Yeni bir kapı var. Yeni bir hane. Oradan içeri giriyorsunuz. O haneye giriş yapıyorsunuz. Kapıdan atsanız bacadan geliyorlar. İstemediğiniz birileri geliyor hanenizin içine. Sonra da küserek gidiyorlar. Çok böyle süslü bir bahçe yapacaksınız siz. Yani o kadar süslü bir yer olacak ki gözünüz, gönlünüz açılacak. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.